Efendim Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Bravo. Survivor Ekstra ekibi bomba gibi bir yayınla karşınızdayız şu anda. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Murat abicim, farkında mısınız?
Buyur canım.
Dün gece kim delirdi?
Aa! Sarı fırtına mı? E bir gece önce, bir gün önce de delirmişti o zaman.
Ya. Yok. O artçı deprem. Yani o önceden e, böyle bir ufak salladı.
He. Yine mi bir şeyler yaptı?
Tabii dün yine kontrol kayboldu.
Aa, o zaman bir görelim.
Oradan demirbaşlar, platformlar, ondan sonra mikrofonlar.
Şaka yapıyorsun. Aa. Vay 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 vay. Olacak şey.
Yani ada baştan yapılacak.
<laughs>
Öyle bir durum oldu. Merak ediyorsunuz galiba.
Ya inanılmaz. Şu anda yani neler yaptığını çok merak ediyorum.
O zaman efendim hep birlikte dün gece Yunus Emre neler yapmış izliyoruz. Buyursunlar Murat abicim.
Hazırım.
Buyur Hanzadeciğim.
Evet abi.
Yok, iyi, iyi sana dedim. <laughs> Şimdi o e, hazırlanıyor da ben de hazırım.
Biz masa olarak çok yükseğiz bugün.
Evet, evet.
Hepimiz birbirimizi ayrı ayrı konuşmak istiyoruz.
Doğru.
Bugün bitmesin istiyoruz. Bu arada efendim hatırlatmak istiyorum. Survivor Ekstra bu gece canlı yayında olacak. Survivor bittikten hemen sonra canlı yayında olacak Survivor Ekstra Murat abicim.
Vay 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 vay. Yani gecede Survivor biter bitmez buradayız.
Ya Murat abicim, gecelerin yargıcı olmaya geri dönüyoruz.
İnşallah Allah kısmet eder. Evet, inşallah.
Biliyorsunuz Survivor Ekstra gece başladığı yayın hayatına bu sene gündüz de gayet başarılı bir şekilde devam ederken artık en üst fite ulaştığımıza göre tekrar bir geceye geçelim diyoruz.
İnşallah. Evet.
Ne diyorsunuz?
Gece gündüz.
Vallahi gece
Gece gündüz.
Gece gündüz.
gündüz. Yani bu masa Furkancığım, gidiyorum gündüz gece.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece Murat abiciğim.
Furkancığım, Survivor Ekstra masası gündüz de olsa, gece de olsa, sabah kahvaltısında olsa, ikindide de olsa, akşamüstü de olsa Survivor Ekstra masası her zaman Allah'ımıza şükürler olsun başarılı olur.
Evet.
Orada bir problem yok.
Yok.
Onun için de Allah bizi ayırmasın, sevdiklerimizden ayırmasın, kanalımızdan ayırmasın.
Amin. Ya.
Her şey güzel olacak ve tabii ki kimden Allah bizi ayırmasın?
Amin.
Patronumuz Acun'umuz.
Ya. Allah işlerini rast getirsin.
Evet. Tabii.
Buyurun.
Şimdi ne diyoruz abi? Ne dedin sen bana?
Ha Yunus Emre ortalığı yıktı abi.
<laughs>
Murat abiyle ver aramıza görüntüyü hemen Sercan'cığım.
Ben şimdi Murat abiden ne bekliyorum biliyor musun Furkan? Herkes yapıyor bunları filan gibi böyle yorumlar bekliyorum. Dün, dün öyle demişti ya.
İhsan kozla geldi.
Dün bizi sıkı takip
Oo, ilk taş geldi.
Evet Lord.
edenler biliyor. Muhtemelen
İlk taş
Şimdi
Murat abi
geldi.
zaten oradan gireceğim Lord'cum.
Hanzade.
Şimdi baktığım zaman, şimdi Yunus Emre diye bir kardeşimiz var.
Murat abi yap şovunu hadi.
Yunus Emre adlı kardeşimizi ben fix yani bu. Survivor başladığı günden itibaren yüzde doksan sekiz eleştirdiysem kötü yönde, yüzde iki de bazen bu sarı fırtına da içime sokmak istiyorum falan demişimdir ama yüzde doksan sekiz sert eleştirmişimdir. Yüzde iki de arada içime sokmam gerekiyor falan demişimdir. Dün bu kardeşimiz <coughs> ne yaptı? Dün yine gitti şeye vurdu değil mi? Şöyle ayağından.
Oradaki tahtaya vurdu. Tahta düştü. Sonra Aleyna Kalaycıoğlu'nun yanına gitti. Şeyi attı. Matarayı attı. Ortalık bir karıştı. Ve ben burada İhsan kardeşimiz dedi ki, İhsan dedi ki nasıl bunları yapıyorsun kardeşim derken, o, o yönde eleştirirken ben ise Sarı Fırtına'ya sahip çıkmak istedim. Neden dersen, hani artık Survivor'ın sonuna geliyoruz. Be Murat Özarı, adamı eleştirdin, eleştirdin, eleştirdin. Artık şu adama da bir fazla da bir şeyler söyleme, bir destek ver dedim kendi kendime. Ve dedim ki e, İhsan kardeşim dedim, Furkan, Hanzade, e, bunu kardeşim zaten adada yapmayan yok ki. Bugüne kadar adayı yıkanlar oldu, adayı kıranlar oldu, adayı yakanlar oldu. Yaktılar adayı. Kim yakmıştı adayı?
Yasin.
Yasin.
Yasinler.
He, adayı yakanlar oldu.
Yunus Emre mi?
Yasin de Yunus Emre de galiba bu
Yine
Yasin de Yunus Emre.
arada, evet.
Yunus Emre miydi?
Ama Yunus Emre orada yani
<laughs> Yakan değildi.
Yan rol müydü?
Ha,
Evet, evet.
şahitti.
tabii tabii.
Şahitti. Yani o sadece yukarıdan izlemeye başlamıştı o
Evet. Doğru.
Evet, evet.
kadar.
O şeydi yani yardımcı oyuncuydu. Esas Yasin'di. Şimdi bunlar yapılırken bu adam da gitti bir tane bir şeye vurdu. Ne oluyor be İhsan dedim. Yani bu kadar da eleştirecek bir şey yok dedim ve kardeşime sahip çıkmaya çalıştım.
Evet.
Ama ve lakin gittim yattım ben. Uyudum. Şimdi geldik. <laughs> Arkadaş yani neler yapmış neler. Şimdi nasıl ben artık buna sahip çıkayım? Ben buna sahip çıkarsam artık derler ki kardeşim sen ne yapıyorsun Murat Özarı? Yani onun içinde ne gördüysem onu söylemek zorundayım. Şimdi bakıyorum kardeşim bir kere abi bu nasıl bir nasıl bir şeydir yani inanılır gibi değil. Yani ne oldu da bu kadar o bir şey atıyor kocaman Vikinglerin şeyi gibi ne o attı? Uzun böyle.
Dekor herhalde.
Şu Sercancığım o uzun olana gelsene
Şemsi.
Kütük.
bakayım. Ne o?
Kütük.
Ha. O nedir o yani?
Kütük değil mi?
Ha bak şimdi dur.
Kütük.
Gitsin.
Bak o yerde duran var ya.
Ser, ha bak yerde duruyor. Bak şimdi onu atacak. Esas en mühim şey o. Şimdi bir onu atsın sonra esas en mühimine geleceğim. O da çok mühim ama benim gözüme çarpan bir şey var esas. Şu büyük şeyi attır Sercan.
Geliyor abi.
Heh geldi. Yok bu değil bu değil. O büyük şey bundan sonra mı atıyor?
Herhalde. Büyük ihtimalle. Geldi, evet.
Büyük şey ha. Sercan'cığım büyük şey şimdi geliyor bak. Bak o büyük şey atışı çok enteresan. Şimdi galiba geliyor. Şey gibi bu nasıl biliyor musun? Hani kon...
Bak bak.
Heh, bak.
Heh, tabii.
Kütük işte Murat abi.
Küçük. Bu şey herhalde.
Doğru değil mi? Kütük değil mi arkadaşlar ya?
Evet.
Sanki bu nasıl olmuş biliyor musun? Hani böyle bir yarışma var. Sırayla önce şunu atacaksın, sonra bunu atacaksın, sonra bunu atacaksın. Sırayla dolaşıyor, dolaşıyor, dolaşıyor. Onu atıyor, sonra onu atıyor. Şimdi gelelim en mühim yere Furkan dede.
Alabiliriz Sercan'cığım görüntüyü.
Sercan. Yok almasın, en mühim yere geldik.
Tamam, en mühim yemek. Tamam peki.
Şimdi Sercan bak buradaki en mühim şey ne biliyor musun? Şu ha şimdi bak bunu atsın. Şimdi bak bunları atsın abi. Bunları atsın. Yani onlar ha dur. Sercan bak dur. Dur. Ha, yok birazdan duracak herhalde. Öyle oluyormuş. Hemen duramıyormuş. Gel Sercancığım. Bak onu ha, o onu atıyor ya.
Matara mı?
Bak ha dur. Şimdi gel yavaş Sercan, gel yavaş. Gel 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 gel. Ben durunca dur. Dur deyince dur.
Dur. Evet, dur, dur. Şimdi bak. Onun içinden ne çıkıyor?
Mikrofon.
Şimdi onun içinden mikrofon çıkıyor. Ha o şeyleri atmaları, vurmaları, atmaları filan tamam, onların yenisi yapılır abi. Yani bir tane tahta mahta onu yaparsın. Ama o mikrofonlar oranın çok önemli nüansları ve o mikrofonlar öyle hani böyle hemen tık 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 alınacak şeyler değil. Pahalı şeyler. Şimdi kardeşim sen bundan önce Sarı Fırtına, seni koruyayım diyorum da Sarı Fırtına ama konuşmadan da yapamıyorum. Vicdanım el vermez. Sarı Fırtına.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sadece maddi durumu değil. O orada koptuktan sonra arkadaşlar teknik teknikten arkadaşlar oraya girecekler. O sistemi baştan kuracaklar.
Mikrofon sistemini. Evet.
Mikrofon sistemini kuracaklar. Bakın Survivor'da en büyük problem her zaman mikrofonlarda olur. Neden? Çünkü rüzgar var, kum var, su var. Doğru sesin alınabilmesi çok önemli. Biz Survivor Ekstra ekibi olarak Dominik'e gittiğimizde en çok nede problem yaşadık? Sesimizde.
Tabii.
Bize nasıl mikrofonlar takıyorlar? Tüylü mikrofonlar, ses gelmiyor, problem oluyor, duyulmuyor, rüzgar esiyor. Çünkü dış ortam. Stüdyoda bu çok rahat. Şu anda bizi çok şükür engelleyecek hiçbir şey yok. Ama orası dış ortam.
Her taraftan ses alıyor.
Her taraftan. Şimdi onun için sadece şimdi siz hani bunu gözüktüğü gibi görüyorsunuz ama gözüktüğü gibi değil. Sadece o ortamın hazırlanması için sesçiler belki bir saat orada uğraşıyorlar. Doğru ses alındı mı? Geliyor mu? Ses net mi? Öyle mi böyle mi? Yani Yunus Emre bu hareketi yaptıktan sonra olay beş dakikada çözülmeyecek. Çözülmeyeceği aşikar yani.
Tabii onun devamı gelecek.
Tabii.
Şimdi bu kardeşimiz, bak bu kardeşimiz, bu kardeşimiz daha önce de bu jet ski olayı yaşandı.
Alabiliriz abi. Görüntüyü artık alabiliriz Sercan'cığım.
Jet ski olayı yaşandı değil mi? Jet ski olayında da maşallah zarar verdi. Şimdi bu arkadaşımızın artık o jet ski olayındaki zarar vermesinden sonra bu arkadaşımızın artık bu tarz şeylere dikkat etmesi lazım. Yani ben zamanında bunu yaptım, zarar verdim. Artık bu işleri yapmayayım, prodüksiyona zarar vermeyeyim veya etrafıma zarar vermeyeyim diye düşünmesi lazımken şimdi orada yine o mikrofon filan falan. Yani Yunus Emre kardeşim, senin derdin nedir? Bak sen bugüne kadar her şeyi yaptın. İstemediğimiz şeyler yaptın. Seni burada eleştirdik. Bipler yaptın, şunları yaptın, onu yaptın, bunu yaptın. Sonra ne oldu? Dedik ki bu Yunus Emre durdu artık. Bizim de hoşumuza gitti. Kardeşim ben her dakika burada Yunus Emre'nin bipini konuşmaktan bıkmıştım artık yani. Dedik ki bu kardeşimiz artık düzeldi. İçime sokmak istiyorum filan derken nasıl içime sokayım abi şimdi şu hareketlerin içine sokulacak hali mi var Allah aşkına söyleyin bana yani. Onun için de kardeşimizin bir de bir şey var şimdi bakın İhsan'la biz onu tartıştık. Esas nüans orada. Bunu tartışalım. Şimdi bu arkadaşımız daha önce de adayı yaktılar diyoruz ya. Şimdi bu arkadaşımız bunları yapıyor.
Bunları yaptı. Bunları yaptıktan sonra bu arkadaşımıza ne gibi bir şey yapılıyor? Ne gibi bir ceza mı veriliyor? Bu arkadaşımıza ne söyleniyor? Bu arkadaşımız bunları yaptığında mı kalıyor? Veya bugüne kadar yapanlar yaptıklarında mı kaldı? O da çok enteresan. Mesela ben bu arkadaşı şimdi mesela haddime de değil, karışamam da ama ben yorumcuyum. Yorumumu yapmakla mükellefim. Ha onlar ne istiyorlarsa onu yapabilirler. Benim haddime değil, karışamam ben. Şimdi bu arkadaşımıza ne söylendi orada mesela veya ne ceza verecek? Şimdi mesela benim kafama bir şey takıldı. Bu arkadaş ee, dün de dün müydü yaptığı İhsan? Bizim seninle tartıştığımız değil mi?
Evet dün.
Evet evet dün de abi.
Dün de bu, bu tarz bir şey yaptı ama bunun tabii çeyreğini bile yapmamış. Daha azını yani daha azını yapmıştı. Bu çok fena bir şey. Şimdi bu arkadaşımız mesela yemekte yoktu. Yemekte göremedim ben bu arkadaşı.
O bir gün önceki yemek.
Hayır, hayır.
Hı hı, bir gün önceki yemek biliyorum.
Tamam işte yani o, o hareketi yaptıktan sonraki yemek.
Önceki.
İlk hareketi yaptıktan sonra.
İşte onu diyorum yani.
Aha, evet, aha.
Bundan önceki İhsan'la tartıştığımız şeydi.
Evet, doğru.
Bu arkadaşımız o gece yeme ondan sonra yemekte yoktu. Ben dedim ki kendi kendime. Herhalde dedim bu arkadaşım bu yapmış olduğundan dolayı bu arkadaşımız yemeğe gelemedi mi? Acaba ceza mı aldı dedim. Onu bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum ben. Ben bilemem, nereden bileceğim. Ama bu arkadaşımızın şimdi şu yaptıklarından sonra diğerlerine de örnek olması açısından ne yapılması gerektiğini ben şimdi ben yani şuna şu kadar ceza verirsin, bu kadar ceza verirsin falan demiyorum. Ama ben olsam bu arkadaşımıza orada bir şey olması lazım. Yani şimdi arkadaş mikrofonları mı atıyorsun, onu mu kırıyorsun? Bir tane değil bu. Vur babam, vur babam, ona vur, buna vur, buna vur. Hani dün bir tane yaptı diye ben savunayım dedim. Ama bu arkadaşımızın bu yaptıkları eğer örnek midir? Hayır. Bu arkadaşın yaptıkları örnek değildir. Oradaki yarışmacılara bir örnek midir? Hayır değildir. Ama şimdi mesela daha önce de Yasin adayı yaktı mesela. Şimdi diyecekler ki Murat Özarı Yasin adayı yaktı, ne oldu? Şimdi ben bunların e, çözülmesi taraftarıyım. Bu arkadaş bir daha bunları yapamasın. Bir şey yapılsın ki bu arkadaş bir daha alıp da mikrofonu atamasın. Onu atamasın. Şimdi bak orada mesela damla var. O şeyi attığı anda. Nedir o? Demin dedik ya.
Kütük.
Kütüğü attığı anda orada damla var. Ben yanlış görmüyorsam damlayı görüyorum. Ya o sekip damlaya gelse mesela. Gelebilir. Ha gelmedi, o ayrı. Ama buna bir dur denmesi lazım diye düşünüyorum. Haddim olmayarak yorumcu olarak bunu söylüyorum. Oradaki arkadaşlara saygı duyuyorum. Ne olursa başımızın üstünde, ben karışmam.
Buyurun Hanzade.
Şimdi öncelikle İhsan çok mutlu. Ben konuşurken bir İhsan'ın da verilmesini istiyorum. Normalde yayın başlarında böyle ciddi bir duruşu olan, e, lord gibi duran ve ciddi bakan İhsan bugün böyle otuz iki diş gülerek geldi.
Dört, dördümüzü verelim o zaman.
Dün akşam ben izlerken dedim ki Allah İhsan şimdi dün, dün yaptığı eleştiriler haklı ve kat kat haklı çıkınca, çıktığını görünce diyecek ki bize işte ben bunu dedim, Murat abiyle Hanzade bu böyle herkes yapıyor dedi ama ben öyle olmaz dedim diye sözüne girecek. O girmeden ben gireyim istedim o yüzden onun adına.
Bravo, tebrik ediyorum seni.
<laughs> Öncelikle.
Çok doğru yerde araya girdin.
Ne zaman haksız çıktım ki?
Çünkü hani ezilmeyeyim abi bak.
Oo bak ne zaman haksız çıktım ki diyor.
<laughs> Lafın altında kalırım. Ay taşın altında kalırım, lafın altında kalmam biliyorsun. Dolayısıyla e, İhsan kardeşimi bu ulvi öngörüsünden dolayı dünkü tebrik ediyorum öncelikle.
Şimdi ben de kendi adıma e, neden dün değil bugün daha çok eleştiri yapacağımı anlatmaya çalışacağım. <laughs> Dilim döndüğünce. Benim e, dünkü yayınımızda, yani dünden bir gün önceki oyunda Yunus Emre'nin yaptığı bir takım davranışların biraz daha e, böyle bir reaksiyon, reaktif hamleler olduğunu düşünmüştüm. Yani bir tane tekme atıyor, tekme attıktan sonra masa devriliyor, ondan sonra matarayı fırlatıyor ve oturuyor. Daha böyle kaybettikten sonraki bir reaksiyon gibiydi o. Bu bugün, yani dün akşam izlediğimiz, bugün yorumladığımız bu görüntüler e, daha bir vandalizm havasında. Hani böyle stadyuma zarar veren taraftarlar olur ya, sandalyeyi söker alır. Şimdi karşında duran şeye böyle vurmak ve vurmanın üzerine devrilmesi var. Bir de yerlerden kaldırıp sökmek var. Ben ikisinin arasında ne kadar e, gün sonunda aslında aynı yere çıksa da fark olduğunu düşünüyorum. Yerden kaldırıp bir şeyleri atmakla, mikrofonu sökmekle e, karşına çıkan o sehpaya tekme atmak ve tekmenin üzerine sehpanın düşmesi bence farklı. Burada Yunus Emre e, işi, bu vandalizm kısmını biraz daha ileri taşıdı. Evet, yapmaması gerekiyor. Ceza aldığını düşünmüyorum konseyde Murat abi. Çünkü mut, e, konseyde değil yani ödülde mutlaka konseyde açıklanırdı. Hani Yunus Emre cezalıydı, o yüzden yemeğe gelemedi gibi mutlaka seyirciye onun bilgisi verilirdi eğer bu bir ceza almış olsaydı. Sanmıyorum, bugün de ceza aldığını sanmıyorum. Belki bunun limitini bulamayacaklar için mesela matara atmak ceza almıyor ama işte e, yerden bir şey alıp fırlatmak ceza alıyor mu gibi belki bu ayrım yapamayacakları için sözle uyarıldığına eminim ama yani yöneticiler tarafından bence. Ee, çok uzatmayacağım lafı. Yunus Emre'nin kırmızıya alerjisi olduğunu düşünüyorum. Yani bakın Yunus Emre mavi takımdayken üç gün beş gün yani inanılmaz e, bence hani pırlanta gibi bir yarışmacı tutumu sergiledi. Hatta bence Murat abinin kanının ısınması, onu korumak isteyişi, o şefkati o dönemlerde başladı. Kırmızıya geri gittiği anda ne oldu, neden böyle oluyor bilmemekle beraber Yunus Emre'nin e, kırmızı takımda alerjisi olan bir şeyler var ve onu öfkelendiriyor.
Yani aslında kırmızı takım mavi takım ayrımı yaparken bu takımlar değişmeden önceki pozisyondan bahsediyorsun.
Belki renk. Yani Yunus Emre'nin sorunlarını hep kırmızıda izledik.
Yani o zaman sabit bir kırmızı takım var. Sen renkle mi alakalı diyorsun problem?
Tabii ki renkle değil ama yani <laughs> gerçekten yaptığımız istatistiğe yani baktığımız zaman mavide olmuyor bu.
Suç kırmızıdaymış.
İlk mavisinde de bu noktada değildi. Kırmızıya gittikten sonra oldu. Maviye gitti, toparladı dedik kısa bir süre evet. Ama şimdi yine kırmızıya gitti, yine oldu. Bir tesadüftür gidiyor belki.
Yani e, bu noktada size kesinlikle katılıyorum. Buyurun.
Vallahi aslında dün yaptığım yorumlarla bugün yaptığım yorumlar arasında öyle bir fark yok. Benim için dün neyse bugün de aynısı. Sadece e, Murat abiyle Hanzade'nin yorumunun değişmesinin nedeni biraz daha böyle bu şiddeti görmeleri oldu. Benim için yani oradaki bir insanın, bir çalışanın mağdur edecek veya onları uğraştıracak bir hareket bile zaten yanlış. Yanlış yanlıştır bana göre. Evet dünkü daha azdı, bugünkü daha çok ama insanoğlunun eğitimi bitmiyor. Yani biz kundakta başlıyoruz, mezara kadar eğitiliyoruz. Bazen bu eğitimin içerisinde cezalar da var. Yani sen eğer böyle yaparsan bak cezalandırırsın bilgisiyle de kendini eğitiyorsun. Şimdi sen orada dünkü hatasında Yunus Emre'nin hatalı olduğunu söylemezsen, Bu adam onu arttırmaya devam eder. Bugün de söylemezsen yarın daha büyüğü de gelir. Yarın oturdukları sandalyeleri falan nehre de atabilir bu adam. Ona da bir şey söylemezsen oradaki kameramanları falan herkese atabilir. Çünkü yani bakar ki bu yaptığı yanlışın yanlış olduğunu kimse ona söylemiyor. O zaman yanlış değil der. O yüzden ben bir gün önce yaptığının yanlış olduğunu, işte artık Survivor'ın sonuna gelinmiş, yorgunmuş, öyleymiş. Benim için öyle değil. Benim için son günde de olsa, oradaki ufacık bir şeyi atıyor da olsa o yanlıştır ve ben onun yanlış olduğunu iddia ederim. Evet, yarışmacılar bir sabır testindeler ama işte o sabır testinin diğeri geçiyor, o geçemiyor. Niye ben ondan onu ayırıyorum? Yani hiç kimse, son bir ayda sorduk, sevgili Mustafa İnce dedi ki sadece Merve'nin bir şeyi var dedi. E tamam da niye bir ay boyunca neredeyse hiçbir yarışmacının yapmadığı bir şeyi Yunus Emre sana yapıyor? Yapıyor, bir şey söylemezsen bak ertesi gün de yapıyor. Hem de bu sefer daha fazlasını yapıyor. Ne oluyor? Daha ciddi materyallere zarar vermeye başlıyor. Dediğin çok doğru. Oradaki ses, yani oradaki sesçiyi düşün şimdi. Sırf ses için oraya kaç kişi gitmiştir biliyor musun? Dominik'te yaşıyordur artık. Yani işini, gücünü, ailesini, her şeyini belki de geride bırakıp sesle ilgili oralarda bu işin peşinde koşturan, yarışmadan önce onu oraya montajlamaya çalışan, her yerin sesini alması için bir şekilde belki de bir mühendislik yapmaya çalışan biri var. Ve onu da oraya güzel gizlemiş. Yunus Emre geliyor, ne olmuş? Sinirlendim diye alıyor sesi, fırlatıyor mesela. E işte bugün ona da bir şey demezsen yarın aynısını bu sefer kameraya, yani kameraya yapmaya başlayacak. Bunun bir yerde bir durması lazım. O yüzden ben e, irili ufaklı, küçük ya da büyük fark etmeksizin yanlışın yanlış olduğunu savunuyorum. Bugün de zaten dünkü söylediklerimin üstüne bir şey söylememe gerek yok. Dün ne düşünüyorsam bugün de aynısını düşünüyorum.
Peki ikinci konumuza geçelim efendim. Aslında dün biraz üzerinden geçmiştik sevgili Atakan Arslan'ın performansındaki düşüş. Dün geceki oyunda da e, ciddi bir başarı ortaya koyamadı ve bu Atakan'ın hal ve hareketlerine yansıdı. Biraz yalnızlaştı, yemeği terk etti, arkadaşları onun hakkında konuşmaya başladı. İzleyelim bakalım Atakan Arslan dün gece neler yaşamış.